Allah'ım tehlikeye düşmüş olan her canlının, özellikle küçük bir çocuk ve yaşlı imdadına geç kalmadan yetişebilmemiz için bizlere güç ver.
Aferin. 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 Otur. Gayet. Çok hızlı bir şekilde olay yerine yaklaştığımızda işin ciddiyetini gördük, boyutunu gördük. Patlamalar devam ediyordu. İnsanlar biz yukarıya çıkarken itfaiye araçlarıyla aşağıda diğer işte yardım ekipleri olsun, diğer vatandaşlar olsun sadece bize şöyle bir bakışları vardı. Yani nereye gidiyorsunuz gibi bir bakışları vardı. Bizim için mesleğimiz icabı nereye gittiğimiz değil, ne yapacağımız, hangi canı kurtaracağımız, can kurtardıktan sonra hangi malı kurtaracağımız önemli. İtfaiyeci yola çıktığı zaman, bu tür böyle tehlikelere göre gittiği zaman bu bir ekip çalışmasıdır. Bir aile gibiyiz. Herkes canını birbirine emanet eder. Öyle göreve başlarız. Her sabah yaptığımız dua da buna istinaden bu şekilde. Olay yerine vardığımızda patlamalar devam ediyordu. Şiddetli bir şekilde. Araçtan inmeden arkadaşlara şunu söyledik, konuştuk. Yani her türlü malzeme üstümüze gelecek, şey yapacak. Herkes önlemini alsın. İş sağlığı güvenliği zaten belediyemizin verdiği, teşkilatımızın verdiği bize kıyafetlerin hepsini giydik. Onlarla beraber aşağı indik. Aşağı indiğimiz gibi yani sanki yani sağanak yağmur gibi her yerden patlayıcı yağıyor. Kafamıza, sırtımıza, gözümüze. Çok enteresandır. Yani Allah biz bu tür görevlere giderken kalbimizdeki korkuyu alıyor. Biz korku nedir hiçbir şey hatırlamıyoruz, bilmiyoruz. Bugün mesela şu halimi sorsanız nasıl girdim diye herkes onu soruyor bize. Biz de bilmiyoruz işin açıkçası. Belki çok garip gelecektir ama müdahalemize başladığımızda önceliğimiz bizim yaralının tahliyesiydi. Çünkü ambulanslar bile 400-500 metre aşağıda kaldılar. Yukarıya çıkamıyorlar. Yani bir kaldırım taşı, 25 yıl kaldırım taşı, yani bir fındık parçası gibi, bir küçük taş parçası gibi her yere saçılıyor, savrulabiliyordu patlamalardan dolayı. Yaralar tahliye edilirken bir yandan da yangını söndürmeye çalışıyorduk. Tabii o esnada beklemediğiniz şeyler olabiliyor bu meslekte. Sabah evinizden çıkarken ertesi sabah evinize sağ dönüp dönmeyeceğiniz belli değil. Bu meslekte bir tanesi de bu. Yani emniyette, askeriyedeki gibi.
Olmayacak ya da işte olması çok zayıf bir ihtimal olan her zaman bir ihtimaldir. Patlayıcılar her yere savrulurken, saçılırken patlamayan malzemeler de var patlamayla beraber etrafa saçılan. O anda arkadaşlarımız yaralıları tahliye ederken hortumları yanıyordu. Hortumları çekmeye kalkarken havadan yağan patlayıcıların işte elimize gelmesiyle elimizde bir patlama oldu. Elimiz parçalandı. Hastanede hep aklıma gelen arkadaşlarım ne yapıyor? Hatta müdahale edildikten sonra 30'a yakın bir dikiş vardı. Bu 30 dikişi acısını hiç hissetmedim işin açıkçası. Hatta serviste yattığımız yaralılar niye ağlıyorsun dediler. Ağrım mı var dediler. Dedim benim ağrım yok. Arkadaşlarım oradayken ben bir el yüzünden buradayım dedim. Benim zoruma gidiyorum dedim. Hepsi ağlamaya başladılar. Yani arkadaşlarım yalnız kaldı. Onun dedim üzüntüsü ve acısı var bende dedim. Şimdi kolumuzun şu anki durumu dikişlerimiz bir kısmı alındı. Hocalarımız ve sağlık ekibi sürekli takipte tutuyor. Yani en ufak bir değişim olursa, olumsuz bir değişim olursa hemen müdahale etmek için de hazırlar. Bu konuda çok hassas davranıyorlar. Yani bunu yaşamak lazım. Anlatmakla kelimelerle olmaz. Türkiye'deki belki de en büyük 10 patlamadan, yani Türkiye Cumhuriyeti tarihinde belki de en büyük 10 patlamadan birisi diye geçiyor, tabir ediliyor duyduğumuz kadarıyla. Çok büyük bir faciadan dönüldü. Çok daha fazla yaralıların can kayıplarına dönüşme ihtimali vardı. Sağ olsun mesai arkadaşlarım hayatlarını ortaya koyarak, geri adım atmayarak çok büyük bir cesaret ve fedakarlık örneği gösterdiler. Girdiğimiz yerde saatlerce ekipler aşağıda müdahale etmek için, yani yardım etmeye çalışıyor. 112 olsun, UMKE olsun, jandarma olsun, AFAD olsun. Ama içeri girme imkanları yok. Bu arada en büyük görevin bizde olduğunu, yükün olduğunu bildiğimiz için arkadaşlarımız saatlerce orada cansiperhane, hiç kimse yorgunluğunu dahi belli etmeden sonuna kadar mücadelesini verdi. Yangını kontrol altına almak çok zordu çünkü. Yeri geldiğinde şunu herkes bilsin ki itfaiyeci sevdiklerinden, annesinden, babasından ayrılmayı, hayatını feda etmeye hazır insanlar demektir. Biz de o maksatla yola çıktık. Her türlü tedbir alıyorsunuz. Takdir tabii ki Allah'ın. Çok zor bir imtihandan geçtik. Hamdolsun ekip olarak, diğer teşkilatlar olarak yani herkes güzel bir sınav verdi. Zor bir sınavdı. Kolay değil.
Hocam, etrafa da bakalım. Ara, ara.
Videon çekiliyor.
Yukarılara da bakalım. Ağaçlar o yeri ararken.
Tamamdır abi.
Yürü.